Hoş geldiniz. Öncelikle ilginiz için çok teşekkür ederiz. Bizler Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği toplumumuzdaki kadınları güçlendirmek için yola çıktık ve bu alanda projeler üreten bir derneğiz. Çok iyi biliyoruz ki Türkiye güçlendikçe, Kıbrıs, Kıbrıs güçlendikçe de Türkiye güçlenir. Kıbrıs Türk Dayanışma Platformu'nun bir üyesi olarak özellikle barınma ihtiyaçlarını karşılayabilmek için depremzedelerimiz için büyük bir çaba sarf ettik ve çok şükür ki söz verdiğimiz rakamda konteyneri tamamlamaya çok az kaldı. Ama bununla da bitmiyor. Bu bir iyilik maratonu. Çünkü sadece barınma sağlandıktan sonra başka ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Özellikle en çok depremden etkilenen kadınların üretime tekrar katılması çok değerli. Çünkü biliyoruz ki işte bu toplumun güçlenmesi ancak kadının güçlenmesiyle olur. Şöyle ki pek çok on bir bölgedeki kadınımızın ya üretim yerinde büyük yıkımlar oldu ya da ürettikleri ürünü satabilecekleri yerlerde yıkımlar oldu. Kimisinin pek çok ürettiği yıkıntılar altında kaldı, enkazlar altında kaldı. Öyle çok hikayeler var ki bunları dinlediğimizde, hepsini ayrı ayrı dinlediğimizde insanı gerçekten çok derinden etkiliyor. İşte bir nebze onların ekonomilerine, üreten kadınları üretmeye tekrar teşvik etmek, üretim, ürettikleri ürünleri ekonomiye katmalarını sağlamak, onlara bir katkı olmasını sağlamak, psikolojik olarak güçlenmelerini sağlamak ve en önemlisi de Kıbrıs to- Türk toplumunun onların yanında olduğunu gösterebilmek için böyle bir çalışmaya giriştik ve illerimizden depremde zarar görmüş illerimizdeki üreten kadınlarını ürünleriyle birlikte Kıbrıs'a getirdik. Sponsorlarımız var, onlara çok teşekkür ederiz. Ve bugün bu etkinlikte gördüğünüz gibi standlar açıldı ve bu standlarda bu üretimler işte hem gıda hem el işlerimiz sergileniyor, satışa sunuluyor. Toplu, Kıbrıs Türk toplumuna çok teşekkür ederim. Bütün dernekler, sivil toplum kuruluşları, e, odalar, birlikler hepsi yanımızda durdu, ziyarete geldiler. Halkımız ziyarete geldi e, ve ürünleri e, satışa e, gerçekleşti. Pek çoğu da e, satılmış durumda. Şöyle söylemek isterim, kadın kadının yurdudur dedik. Gerçekten biz bu kadınlara yurt olduk. E, geldikleri yüzlerindeki ifade ile şu anki ifade arasında çok büyük bir değişiklik var. E, bir umutsuzluk, bir e, yıkım vardı yüz, yüz ifadelerinde. Şu anda daha umutlular. Bizim de bunu görmek istiyorduk.
Ve ayrıca bu birlikteliğimizin, karşılıklı alışverişimizin de inşallah bir başlangıcı olacak. Kooperatifler var burada. İnşallah kooperatiflerin karşılıklı ürün alışverişini sağlayabiliriz. Çünkü bunun devam etmesi lazım. Bizim onlara nefes olmamız lazım. Bu şekilde gün gelir onlar bize nefes olurlar. Karşılıklı ürün alışverişini gümrüksüz olarak gerçekleştirebilmek için çalışmalarda bulunacağız. Ve bu bir inanıyorum ki çok daha faydalı, ülkemiz için de faydalı projelerin de başlangıcı olacak. Çok mutluyuz. Kadın kadının yurdudur. Biz onlara yurt olduk. Gerçekten bu bizim için büyük bir onur ve özellikle de kalplerimiz için büyük bir sıcaklık sarmasına sebep oldu. İlgi gösteren tüm Kıbrıs Türk halkımıza teşekkür etmek istiyorum. Bizim zaten mayamızda da olan budur. Birbirimizle yardımlaşma, el verme, elimizdeki ekmeği paylaşma, merhamet, şefkat, bunlar zaten bizim toplumun özellikleri. Bunu da tekrardan göstermiş olduk ve inanıyorum ki bu gelecek nesillere de güzel bir örnek oluşturacak. Çok teşekkür ederiz ilginize.
Ee, gerçekten çok keyifli bir şey yapmış. Ee, buna öne yok olan kimler varsa. Ee, çünkü bir yandan Anadolu'nun lezzetleriyle Kıbrıs'ın lezzetleri burada bir potada birleşmiş, bir tencerede pişmiş ve güzel bir yemek olmuş bence. Ee, kim yaptıysa eline koluna sağlık. Ben çok keyif aldım. Ee, bir de işte Kıymet Hanım'la tanıştık. O da güzel böyle bir Kıbrıs gastronomisiyle alakalı bir kitap çıkarmış.
Evet, Kıbrıs gastronomisiyle ilgili ne söylüyorsunuz? <laughs> Evet.
Ee, ben bir tane alacağım kendime. Siz bilmiyorum alır mısınız? Ee, ben çok eğleniyorum şu anda.
Tattınız mı Kıbrıs'ın yemeklerini? Nasıl buluyorsunuz?
Zaten yani ben epeydir Kıbrıs'a gelip gidiyorum. Yemekleri çok beğendim. Ondan sonra ve ondan beri de sürekli gelip gidiyorum. Dün akşamüstü güzeldi. Ee, hatta e, bir şey kömbe yapmayı öğrendim. Hatay'ın bir böyle e, kurabiyesi vardır. Onu yapmayı öğrendik. Ondan sonra güzel güzel bir etkinlikti yani. İyi ki yaptınız. Yani çok güzel bir destek bu ki e, görüyorum diğer masaların hepsi işte Hatay'dan gelenler var, Mardin'den, şey Maraş'tan gelenler var. Ee, böyle şeylerin daha çok olması gerekiyor. Kadının kadının aslında bu öncülüğünün biraz daha fazla olması gerekiyor.
Kadınlar Derneği ve Girişimci Kadınlar Kooperatifi İcra Kurulu üyesiyim. Çok güzel bir gündeyiz bugün. Ee, Türkiye'den gelen, Hatay'dan, Adıyaman'dan gelen kadınlarımızla, kadın üreticilerimizle birbirimizle bir dayanışma sergiliyoruz. Ee, çok e, acı günler geçirdik.
Ya.
Hem Mağusalıyım ben aynı zamanda. Ee, Mağusa bölgesinden olsun, buradaki kadınlarımızın acıları olsun. Hepimizin ortak bir şeyi var burada, der, amacı, üzüntüsü, hepimizin aynı. Ben aynı zamanda da Mağusa Otel ve Innerwheel e, Derneği'nin de burada dayanışmasını sergiliyoruz.
Hı hı.
E, Şampiyon Melekler Derneği'nin yararına, onlara bağışlanmak üzere özel tasarlanmış tişörtlerimiz ve kupalarımız da vardı, onları bitirdik. E, burada aynı zamanda onların da satışını sunuyoruz. E, Şampiyonlar Melekler Derneği'ne hep bağışlanacak buradan elde edilen gelirlerimiz.
Hı hı.
Çok şükür hemen hemen çoğu satıldı. Bu da bize ayrı bir mutluluk kattı. Acının üzerine ayrı bir mutluluk kattı diyebilirim.
Bugün bittikten sonra da yarın falan bulunabilir mi bunlar? Gelip alınabilir mi?
Evet, evet bulunabilir, bulunabilir. Mağusa Otel ve Innerwheel Derneği'ndedir. Ee, sağ olsun e, GİKAD, GİKAKOP kapılarını açtı, bir dayanışma sergiledi bu özel günde. Bunların da satılışı burada yapılıyor ama aynı zamanda dediğim gibi dernekte de satışı devam edecek. Arzu edenler ulaşabilir ve kendilerine de, de GİKAD ve GİKAKOP aracılığıyla da ulaşılabilir.
Evet. Kendileri.
E, derneğe ulaştıracağız biz bu bağışları.
Evet.
Ben Emine Irgat Soyer, Malatya Hekimhan ilçesinden geliyorum. Girişimci Kadınlar Kooperatifi yönetimindeyim. Burada bulunma amacım, biz deprem bölgesinden geliyoruz. Biliyorsunuz Malatya büyük bir deprem yaşadı öbür illerle beraber. Ee, bizler de büyük kayıplar verdik. Evlerimiz, iş yerlerimiz e, yıkıldı. Böyle bir program düzenlendi bizlere destek amaçlı. Biz de oralarda ürettiğimiz ürünlerimizi getirdik. Burada da çok sağ olsunlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bizlere çok destek oldular. Getirdiğimiz ürünlerimizi yüzde doksan sattık diyebiliriz.
Ne güzel.
Evet. Çok güzel bir program oldu. Anlamlı bir program oldu. Bize destekleri çok oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Lemia, Hatay'dan geliyorum. Biz künefe satıyoruz. Antakya'da e, dükkanımız ağır hasarlı. Bu yüzden konteynerlarda çalışıyoruz. Kısıtlı alanlarda çalışıyoruz. Buruk bir şekilde yani tutunmaya çalışıyoruz.
Peki nasıl bugünkü etkinlik? Beklediğinizi bulabiliyor musunuz?
Evet, herkes künefeyi bekliyor. Yani e, Kıbrıs'a da teşekkür ederiz bizi misafir ettiği için. Normalde fıstıklısı e, ev tipi e, yapılıyor ama e, böyle kısıtlı imkanlarda yapılamıyor.
Gaziantep'ten geliyoruz. Malum yaşamış olduğumuz on bir ildeki ağır bir depremden sonra o bölgede Kadın Kadının Yurdudur projesi adı altında sağ olsunlar Kıbrıslı Güzel GİKAD İş Kadınları ve e, İçim Hanım'ın organizasyonuyla burada bulunuyoruz. E, harika bir organizasyon. Bize çok güzel bir ev sahipliği yaptılar. Çok güzel bir kucaklama ve kucaklaşma oldu. E, aramızda harika bir dayanışma oldu. E, duygularımızı o kadar güzel anlamışlar ki bizimle bunu paylaştılar her şeyden önce. E, duygunun tarifi yok gerçekten. Yaşamış olduğumuz felaketin hiçbir tarifi yok. E, bugün burada olmak bizim için çok mutluluk verici. Bir kere moral anlamında e, çok güzel bir e, motivasyon oldu hepimiz için. on bir ilin on biri burada değil ama temsili olan birkaç arkadaşla biz buradayız. Ben Gaziantep'te e, sanat atölyelerim var. Yoğunlukla metal e, heykel sanatçısıyım zaten. E, ve aynı zamanda da e, sosyal sorumluluk projesiyle geri dönüşüme katkı sağlamak amacıyla fıstık kabuklarıyla e, kentimin en önemli atık materyali olan fıstık kabuklarını hediyelik tasarımlara dönüştürdük. E, bununla e, istihdam sağlamaya çalışıyoruz. E, metal çalışmalarımızda da yine kentin önemli noktalarında, kavşak ve parklarında e, daha devasa tasarımlar ve uygulamalar yapıyoruz. E, aynı zamanda da dekorasyon üzerine hani tasarımlar yapıyoruz. Kapı, merdiven korkuluğu gibi. E, bunun gibi birçok çalışmalar yapıyoruz. iki üç tane atölyemiz var şu anda. E, fıstık kabuklarında e, daha çok işte e, sosyal sorumluluk adına yapıyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz ve tekrar çok teşekkür ediyoruz hepinize.